Kargaların Van'ın Muradiye ilçesine bağlı Ulaşar mahallesindeki kavak ağaçlarının yanı sıra yaklaşık 30 metrelik baz istasyonu direğine yaptıkları onlarca yuva, ilginç görüntülerin ortaya çıkmasına neden oldu. Ağaç ve baz istasyonu direğine yuva yapan kargalardan rahatsız olan mahalle sakinleri özellikle akşama doğru uçarak yoğun bir ses çıkardıklarını söylediler.
Köyümüzde çok karga var. Bizi çok rahatsız ediyor. Yuva yapmışlar ağaçların dallarına. He valla telefon direğinden yapmışlar. Çok bizi rahatsız ediyor. Hem de bizim eve yakındır.
Yani rahatsız derken nasıl bir rahatsızlık yapıyor?
Vallahi elle ku ku bağırıyor, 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 bağırıyor.
Bağır.
<laughs>
Kargalar yuvalarını çoğunlukla ağaçlara, daha düşük ihtimalle elektrik direkleri, uçurum kenarları, deliği olan herhangi yapılar ve evlere yaparlar. Kargalarda ortalama yuva yapma mevsimi Türkiye'de Şubat ayının son haftasında veya Mart ayının ilk haftasında başlar.